E, Altınordu şehir merkezinde bazı alanlarda belediyenin e, çalışmaları var. E, burası Çarşamba Pazarı, Tahıl Pazarı'nda ve Şadırvan'ın orada da çalışma yapıyorlar. E, tabii bu çalışmalar yapılacak. E, bunlar büyükşehir uhdesindeki yerler. Ancak e, etraftaki esnafın ve buraları kullanan esnafın bunu bir an önce yapılması konusunda bir e, talebi var. Özellikle Çarşamba Pazarı'ndaki esnaf e, ve buradaki sebze satıcılarımız e, yan taraftaki bir boşlukta e, aynı işi sürdürmeye çalışıyorlar ama üstleri kapatılmamış. E, herhangi bir yağmurda çok büyük sıkıntı yaşayacaklar ve aydınlatmaları yok. E, oranın da buralar yapılırken buradan çıkarılan insanların da e, işlerini devam ettirebilecekleri, vatandaşın da hizmet alacağı e, bir düzende olmaları gerekiyor. Büyükşehir'e bunları da hatırlatalım ve buraların da bir an önce bitirilmesi konusunda esnafımızın e, talebi var. Yani tahıl pazarını, buranın ve şadırvandaki düzenlemelerin bir an önce bitirilip kış ayları gelmeden biraz hız verilmesinde e, fayda var. Çevredeki esnaf da bu işten e, ciddi manada e, rahatsız ve hızlandırması konusunda beklentileri var.